Yani bu kilo bizi mahvediyor. O yüzden özellikle hanımlar zaten belirli yaştan sonra kilolarını vermekte gerçekten zorlanıyorlar. Çok zorlanıyorlar. Tiroidleri oluyor, başka problemleri oluyor. Yani lipödemleri oluyor, lenfödemleri gelişiyor. O yüzden bir sürü hastalığa sebep olan bu kilodan bir an önce bugün milat olsun veya hastalarımız şunu diyorlar. Hocam sizin kadar kesin anlatılsaydı ben bu zamana kadar verirdim diyor bu kiloyu diyor. Öyle de var. Veya veremiyorlarsa, çok zorlanıyorlarsa, mesela Ankara'da bizim de tanıdığımız bir arkadaşımız var obezite merkezinde. O balon takarak altı aylık veya bir yıllık balon takarak şu ana kadar hiç komplikasyonu olmamış, mide ameliyatına göre çok daha komplikasyonsuz bir şey. Onu deneyebilirler, yapabilirler. Mide botoksu yaptırabilirler kendileri veremiyorlarsa.
Hı hı. Aslında bu hastalıkta en zor olan kısım şu hocam. Yani diz kireçlenmesinde hastaları görüyoruz ki hareket kısıtlılığı olduğu için hasta bir şekilde ayağa kalkıp yürüyemiyor dizi ağrıdığı için.
Hı hı. Evet.
Belki dizi ağrıyam- ağrımasa diyetine de dikkat edecek, yolda yürüyüşünü de yapacak.
Ha.
Şimdi sizin şöyle bir avantajınız var hastaya, yani sizinle karşılaşan hastalarda.
Hı hı. Evet.
Siz direkt olarak hastaya git kilonu ver gel, e, senin diz ağrını geçireceğim demiyorsunuz. E, kilolu hastalara da e, hidrojeli uygulayabiliyorsunuz.
Tabii. O, o tabii kiloyu, kilonu ver gel dersek o arada şöyle evre üç olan diz evre dört kapanmış olarak geliyor hasta. O yüzden bunu yapalım, biz tedbirimizi alalım, ondan sonra kilosunu versin.
Hmm.
Yani o hidrojelin üzerinde yürüsün evre dört hastaları, evre üç hastaları. Yani evre iki, bir iki için zaten hidrojel olmaz.
Evet.
Yani kök hücre, matrix destekleri çok daha iyi orada. Zaten tercihen bu böyle tedavi. Yani hangi dizi, hangi tedaviyi uygulayacağınız gerçekten kolay değil.